Orta Dünya savaşa giriyor.
Bu Sauron'un işi.
Ordularımız onu yenemez. Hilekâr birinin güvenini bir kez kazandı mı düşüncelerini şekillendirme gücü elde edermiş.
Bu güçten korkmada bir hikmet var. Sauron'un elinde tahayyül edilemez bir kötülük yaratabilir.
Eregion düşmemeli. Orta Dünya için ölümcül bir darbe olur.
Eninde sonunda Sauron'un gözü bir delik açıyor ve gerisi içeri süzülüveriyor.
Huzur arıyordun. Sana huzur verdim.
Bu bir hediye değil. Ne yaptın bana böyle?
Ne yaptın bana böyle?
Kimsin sen esasen?
Fırtınayı senden uzak tutan benim.
Sauron senin kadar benim de düşmanım. Onu yok etmene yardım edebilirim.
Ben bu işi düzeltene kadar durmayacağım.
Görünen ya da görünmeyen dünyadaki her ruh ölümlerinin mimarının sen olduğunu bilir.
Tam şu anda çağımızın muazzam hikayesi yazılıyor.
Kendini benim kudretime sadece sen mi bıraktın sanıyorsun? Galadriel.